İlahiyat T V'de yayınladığımız bir konuk içeriğimizde bugün Yasin Ramazan Başaran hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için yayınımızı, röportajımızı. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun hocam. Şimdi müsaade ederseniz hızlıca başlayalım.
Tabii buyurun.
Hocam ilk olarak bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Gençler sizi nasıl tanır?
Ben iki bin sekiz Ankara İlahiyat mezunuyum. Daha sonra doktora yapmak için Amerika'ya, Indiana Üniversitesi'ne gittim. Felsefe doktorasını yaptıktan sonra iki bin on sekiz yılında Türkiye'ye döndüm. Ee, bir müddet Şehir Üniversitesi'nde ders verdikten sonra din felsefesi derslerini üzere Marmara İlahiyat Fakültesi'ne başladım. Ve yakın bir zamanda Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümüne geçtim ve e, çalışmalarıma şu an burada devam ediyorum.
Hı hı.
Aslen e, Ankara'da doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Ee, ve şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Genel olarak söyleyebileceklerim bunlar.
Peki hocam felsefe bölümünü nasıl seçtiniz?
Felsefe aslında e, gerçekten şöyle, ilahiyatın ilk sınıf e, sınıfında herkes gibi ben de e, hadisçi olmak istiyordum.
<laughs> Hadisçi ya da tefsirci.
E, fakat tabii e, bir kısmımız hadisçi, bir kısmımız tefsirci olmak ister.
<laughs> Evet.
Ben de hadisçi olmak istiyordum. Bayağı e, bu konuda e, araştırmalar yaptım, derslere katıldım ve e, okudum, kitap okudum.
Hı hı.
Fakat e, beni hadise yönlendiren şeyin e, daha çok bir ihtiyaçtan kaynaklandığını görünce e, çalışmalarımı e, hangi alanda yürüteceğimi incelemeye başladım. E, yani hadis bazı meselelere çözüm bulmak için tercih etmek istediğim bir şeymiş. Bunu fark ettim ve bunun için araştırdım ve e, edebiyata karar kıldım. İslam edebiyatında bir süre e, okumalar yaptım.
Hı hı.
Fakat benim e, aslında edebiyatta aradığım şey felsefeymiş. Bunu da mezuniyetime çok yakın bir zamanda fark etmiştim. Yani dördüncü sınıfta. Çünkü edebiyatta da aradığım şey daha çok modern edebiyatta ve işte İslam düşüncesi bağlamında problemleri ele alan bir şeydi ve felsefenin ne olduğunu fark edince ha aradığım buymuş dedim ve ondan sonra felsefe alanına yönelip çalışmalarımı buraya kanalize ettim.
Hı hı. Peki teşekkür ediyorum hocam. Sosyal medya profilinizi biraz karıştırdık.
Evet.
<laughs> Orada şöyle bir şey yazıyor. Hakikati avuçlayamazsın, ona ancak dokunabilirsin. Sözüyle bize ne anlatmak istiyorsunuz hocam? Hakikat nedir sizce?
Evet, e, eğer hakikati avuçlasaydık hakikatin ne olduğunu size anlatabilirdim ama ona sadece dokunabiliyoruz. Bu şu demek, e, aslında e, bunu ben e, Dücane Cündioğlu'nun bir kitabında okumuştum. Aslında arkasında çok büyük bir geleneği olan bir şey. Mesela e, benzer bir şekilde Descartes'in bir sözü vardır. O da der ki işte e, Tanrı dağ gibidir, ona dokunabilirsiniz ama kucaklayamazsınız der.
Hmm.
Bu şu demektir, yani günlük hayatımızda ya da işte okuduklarımızda, düşündüklerimizde, hayatımızın e, kesişme noktalarında, yaşadığımız travmalarda ya da çok mutlu olduğumuz anlarda aslında hakikate dokunabilecek şeyler Yapıyoruz ve dokunuyoruz. Ama dokunur dokunmaz hakikatin tamamı bize ait olmuyor. Dolayısıyla biz onu tek elimiz altına alamayız.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak onun bir parçası olduğumuz böyle anlar vardır. Ve ben işte sosyal medya profilimde bazen bunu yaptığımı göstermek istiyorum.
Hı.
Hepimiz dokunuyoruz aslında. Sadece ben değil. Ara ara dokunuyoruz ve dokunduğumuzu hissettiğimizde bunu paylaşma ihtiyacı duyuyorum.
Duyuyoruz.
Ee, ve e, esasında söylemeye çalıştığımız şey şu: ne söylersek söyleyelim hakikatten eksik olacaktır. Ama mutlaka hakikatten bir payı da olmak durumunda.
Hı. Evet, doğru. Doğru diyorsunuz hocam. Peki, teşekkür ediyorum. Eleştirel düşünce üzerine çalışıyorsunuz ve bu konuda dersler veriyorsunuz. Biraz bunu, bunlarla alakalı e, konuşmak istiyoruz. Bu minvalde de şöyle bir sorumuz var. Taklidi imandan tahkiki imana geçerken sorgulamanın ve eleştirel düşüncenin, eleştirel yaklaşımın dozu sizce nasıl olmalı?
Bu çok zor bir soru.
Evet.
Çünkü kişiden kişiye değişir. Yani e, taklidi imandan tahkiki imana geçiş öncelikle yani böyle bir reçeteyle olabilen bir şey değil. Çünkü iman dediğimiz şeyin kendisi bizzat tanımlanabilir ve e, bir kişiden diğerine e, aynı formda geçebilir değil. Yani bununla şunu anlatmak istiyoruz. E, kişinin kendi yolculuğunda bir yerde kendisini bulması gerekiyor.
Hı hı.
Bulduğu yerde eğer aklında soruları varsa bunları sorması lazım. Çünkü belki doğru bir şeye yanlış olarak inanıyor olabilirsiniz. E, bu önemli bir nokta. Aksi takdirde insanlar şöyle düşünüyorlar. Yani işte ya bir şeye inandığın zaman artık ona sorgulamana gerek yok gibi düşünüyorlar.
Hı.
Çünkü e, işte paket program gibi. Buyurun buna inanın, buyurun buna inanmayın gibi.
Hı hı.
Ama e, herhangi bir şeye inanmak da böyle bir şey değil. Dinin öğretileri gibi soyut şeylere inanmak hiç böyle şeyler değil. Dolayısıyla aslında burada sorguladığımız şey kendi inancımızdır. İnancın içeriğinden çok acaba biz doğru bir şekilde bir şeye inanıyor muyuz?
Hı hı.
Yani inancımızın temelleri nelerdir? Bunları sorgulamaktır ve e, sağlıklı bir insan için de her şeyi sorguladığı gibi bunu da sorgulaması kaçınılmaz oluyor.
Evet, normal oluyor. Doğru diyorsunuz hocam. Peki eleştirel düşünce ile sorgulamak arasında bir fark var mı hocam? Aynı şeyden mi bahsediyoruz?
Eleştirel düşünme biraz daha bunun sistematik hale getirilmesi. Yani sorgulama dediğimizde aklımıza hemen yani her şeyi yıkıp yerine bir şeyler inşa etme gibi bir şeyler geliyor.
Hı hı.
Bu birincisi gerçekçi değil.
Hı hı.
İkincisi de gerekli değil. Yani yapabilsek bile. E, çünkü insan e, yani elindekiyle bir şeyleri sorgular. Dolayısıyla elimizde hiçbir şey yokken yani her şeyi boşaltalım sonra yerine temizini koyalım. Böyle bir şey e, söz konusu değil.
Hı.
Yani mutlaka bir şeylere inanıyorsunuz. Mutlaka bir şeyleri düşünüyorsunuz. Bir şeyleri temel kabul ediyorsunuz. Bir şeyleri doğru kabul edip varsayıp onun üzerinden ilerliyorsunuz. Dolayısıyla sorgulama dediğimiz süreç bir aslında bir tavır ama her şeyi sorgulamak gerekiyor eğer buna başladığınız zaman. Yani bu işte içinde yaşadığımız toplumun doğrularından tutun da işte dini öğretiler olarak öğretilen şeylere kadar bir zihin yapısı diyebiliriz buna. Eleştirel düşünme daha disiplinle ilgili bir şey. Yani nasıl yapıyorsunuz bunu?
Daha sistematik ilerliyor yani.
Sistematik ilerliyor.
Peki hocam, herkes felsefe yapabilir mi?
İstemese de yapar. Yani şu anda bile bu bir bu da bir felsefe.
Şu anda bile yaptım sanırım. <chuckles>
Herkes felsefe yapabilir, yapar. Bir yerde de yapmak zorundadır ama yaptığını bilmez.
Hı hı.
Ya da kötü felsefe yapar. Nasıl, ne demek istiyorum kötü felsefeyle? Yani felsefi bir soru sormak çok doğal olarak çıkıyor insandan.
Evet.
Tabii bunun eğitim düzeyiyle bir miktar ilgisi var.
Hı hı.
Zekayla oldukça yakından ilgisi var. Ya da işte dil kapasitesi, dil kabiliyetiyle yakından ilgisi var. Ama felsefi soru sorduğunuz anda buna verilen cevaplar felsefenizi iyi ya da kötü yapıyor. Nasıl yaklaşıyorsunuz bu soruya? Yani mesela insan işte diyelim ki yolda yürüyorsunuz ya da trafikte araba kullanıyorsunuz. İşte birisi sizin önünüze geçti ya da sizi düşürdü. Hemen orada adaletle ilgili, adaletsizlikle ilgili bir yakınma başlıyor.
Evet.
Aslında burada adalet sorusu aklınıza geliyor yani. Yani adil olmayan bir şey var, beni rahatsız eden bir şey var.
Evet.
Bunu sorgulamaya başladığınız anda e, felsefe başlıyor. Ama siz e, adalet beni iyi hissettiren şeydir diye cevap verdiyseniz eğer kötü felsefe yapıyorsunuz demektir.
<chuckles>
E, sadece felsefe yaptığınızı bilmiyorsunuzdur ve cevap sizin için yeterlidir. E, o yüzden e, felsefeden kaçamazsınız.
Peki felsefe yapmak sadece sormak mı, sorgulamak mı yoksa cevapları da vermek mi yani?
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Yani sürekli niye soru soralım sadece cevabı almayacaksak?
<chuckles> Onu merak ettim.
<laughs> Orada e, kastedilen aslında biraz şu, e, felsefe e, sorusu, yani aslında felsefe iyi soru sorma yeteneği geliştirmek anlamına geliyor.
Hımm.
Yani her e, şeyde soru sorabilirsiniz. Günlük hayatta da sorabilirsiniz. İşte psikolojide, sosyolojide, ekonomide, mühendislikte her alanda soru sorabilirsiniz ama iyi soru sorabilmek için felsefi bir müktesebata ihtiyacınız var.
Hı hı. Doğru.
Mesela Newton iyi soru sorma kabiliyetini felsefeden almıştır diyebiliriz rahatlıkla. Ama cevaplarını bilimsel yöntemlerle ortaya koyarak bir çığır açmıştır mesela. Felsefe bu şekilde bir soru sorma disiplini kazandırır ama amacımız cevap bulmak yani.
Evet.
E,
Peki hocam, teşekkür ediyorum.